Merhaba arkadaşlar, bugün futbol oynayacağız. Uzun zamandır video atamıyorum okuldan dolayı. Ama yazın bir haftada 2-3 video gelebilir. Çünkü köye gitme ihtimalimiz var. Ortaokula gideceğim ya. Neyse oyun açılınca ha, açıldı. Takım böyle. Yedekler. Hatta dur. Direkt şöyle. Şöyle. Evet. Bak şimdi. Muslera'yı çıkarmak için bayağı uğraştım. Bak Davinson'u çık. Ay. Takım böyle. Daha net böyle. Muslera'yı çıkardım o Galatasaray şeyinden. Bir de Gabriel Sara ve Davinson'u da çıkardım. İlk başta Gabriel Sara'yı çıkardım. Oradan PvP'den miydi? Buradan değil de. Heh, YZ'ye karşı. Bunu yapa yapa bitirdim. Şimdi Spanish Club yapacağım. Yapmayacağım. Oğlum güzel bir şey yok mu lan? 50 futbol parası. Sevdim seni. O 11 antrenman. 500 puan toplamamız lazım. Yamal şov yapacağız yani. İsviçre. Rakip takım kontrol. Ben bildiğin İsviçre milli takım. Sergio Oliveira mı? Sergio Oliveira Portekizli değil mi lan o? Sergio Oliveira futbolu bırakmadı mı? Neyse ben kafamı yormayayım çok.
Hayat şaşırtırım zaten. Musiala, Lamine Yamal. Niye yana oynamadı? Aldık aldık aldık. Musiala, Ronaldo. Burada işte alsa nasıl? Rafinha, Ricardo Rodriguez, Mbappe, Ronaldo, şuradan falso dışarı. Bak. Döndüm şöyle gitti. Ama gol olmadı. Mbappe aldık gibi. Yamal, Lamine Yamal. Mbappe. Aa, açılış darbesi şey yapmadı. Mertens de son golünü Başakşehir'e attı. Mbappe. Bu maç coştu.
Hı. Efendim?
Bak yenge beyazları yıkayacakmış.
Bir dakika. Kobel, Manuel Akanji. Musiala, Ronaldo. Burada işte alsana. Sen kimsin, sen kimsin? Ha? Ricardo Rodriguez, Ronaldo direkt. Mbappe. Lan Yamal'a niye geçmedi ya? Mbappe, Yamal, Ronaldo. Şarkıyı birazdan açacağım. Bu maç bitince.
<clears throat> Granit Xhaka, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ilerliyor. Ronaldo verdi pasını Mbappe, Mbappe kafa ve gol! Kylian Mbappe 4-0. 31. <clears throat> dakika Kylian Mbappe. Oğlum ben niye hep 31. dakikada gol atıyorum lan? Türkçem kaydı. Hop, Lamine Yamal, Ronaldo, Ronaldo. Mbappe o nasıl pas ya? Bak. Sen alacaksın şuraya oynayacaksın. O şöyle oynayacak, sana kafa tamamlayacaksın, tamam. Olmadı. Taktik işe yaramadı. Rafinha direkt Mbappe. Onu nasıl kaçırdı? Dur dur, pozisyona bakacağım. Şimdi Musiala attı ortayı. Ayağına çarpmış. Deja Jimmy Deja neyse zaten söyleyemiyorum ya. Lan? Yamal otistikleşti. Deja Jimmy Deja. Uy. Bak ben de sağ atacak sandım lan. Hani sağ tarafa çevirdim ya. Sola attı. Bunun sol ayak olsa sağa mı atacaktı? Kaç şutum var? 12 şut. 5 gol. Kaldı 7. 7'den 1 çıkar. 6 tane dışarı atmışım. Kaleniz bu taraf ilk yarıda olacaktı. Çünkü daha çok izleyeceksiniz.
Eğer hızlı pas oynamazsa aldım. Şak. Kaçıncı golünü attı? 4. Hep aynı oyuncu hata yapıyor. Bak. Aa hayret, hızlı oynadı lan. Ama top yine Ronaldo. Bak bu sefer de enayi geri çekildi. Deja Jimmy neyse söyleyemiyorum. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Lay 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 lay. Hocam faul. Lay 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 lay. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Lay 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 lay. Konuşmak bile zormuş lan. Ne? Vur gelişine. Atsaydın ya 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 ya. Boş ver gitsin, aldırma.
Mbappe'nin tipini garip yapmışlar. Ah, direkt. Yeniden deneyeceğim. Yakın oynarsa. Uzun oynayacak kesin. Lan. Finish. Selamünaleyküm. Yo. Lan. Lan. Ya Mbappe bir adım geride olsaydın ya. Acaba birazdan Roblox'a mı girsem? Ya birazdan Roblox oynayacağım. Maç bitince. Müzik açacaktım ama neyse kalsın. 11 gol attım, kaleci halen bir şut tuttu diye seviniyor. Bu devirde kaleciler ne kadar otistik ya. Şu Muslera da futbolu bıraktı. Galatasaray şampiyon olduğundan beri gülmüyorum ya. Acaba Galatasaray 7. yıldız olunca Muslera yaşayacak mı? Yani bir 10 sene sonra. 48 yaşında oluyor 10 sene sonra. Şu an har 38 yaşındasın. Niye futbolu bırakıyorsun ya? Şu an tüm GS'liler senin için ağlıyor.
Ya hak. Top kaleme pek yaklaşmaz da. O yüzden kale atışlarında iyi değilim. Rakibim iyi oyuncu değilse. Ah! Kırdım kırdım. Çocukluk aşkımsın, sen göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Şarj değildi. Ne şarj 5 olana kadar oynayayım. Şarj 5 olana kadar oynayayım. Hatta gerek yok ya. Yarın evde olursam çekerim. Video burada bitmiştir. Abone olmayı unutmayın.